Ege Kariyer Fuarı gördüğünüz gibi çok ilgi var ya. İğne atsan yere düşmeyecek. Ee, bir de e, çok iyi organize edilmiş. Görevliler e, bayağı kalabalık ve herhangi bir ihtiyacınız olduğunda hemen e, karşılıyorlar. Umarım hem gençlerimiz için hem de katılım sağlayan firma ve kurumlar için faydalı olur. İş arama sürecinden önce e, iş arama kapasitesine ulaşmaları gerekiyor. Birincisi A dört kağıt, yani diploma. İkincisi yabancı dil. Üçüncüsü işte gördüğünüz gibi DOÇEV ya da başka S T K'lara üye olup sosyal e, girişimlerini artırmaları gerekiyor. İnsan Kaynakları Müdürlüğü'nün önüne yüzlerce kağıt geliyor, başvuru ya da internet ortamında mail geliyor. O kişi bakıyor ki diyelim ki elektronik mühendis alacak. E, bütün başvurular elektronik mühendisi. O kişi öncelikle farkı bulmak istiyor. Fark da bu kişinin sosyal yönü nedir? S T K'lar üye midir? Gönüllü olarak hangi çalışmaları yapıyorlardır? E, o nedenle e, mümkün olduğunca bulundukları alanlardaki e, ilgi duydukları konulardaki S T K'ların çalışmalarına katılmalarını öneririm.